Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Etkan Meriç fotoğraflarıyla sizlerleyiz. Oyuncumuzdan gelen karelerin en güzellerini, en yenilerini toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Onu da belirtelim ki videomuzda Etkan Meriç'in eski fotoğrafları da yer alıyor. Şimdi gelen kareleri birlikte izleyelim. Herkese hoş izlemeler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımızı izlemede kalmayı da unutmayın.